Arkadaşlar, bugünü Ernest Hemingway günü ilan ettim. Arkadaşlar, bugünü Ernest Hemingway günü ilan ettim. Hemingway günü bugün. Ernest Hemingway Amerikalı ünlü yazar, maceracı, gazeteci. Şimdi bugün onun Paris'teki ayak izlerini takip edeceğim. 1920'li yıllarda biliyorsunuz Paris en güzel yıllarını yaşadı. Gertrude Stein'lar, işte Picasso'lar, Dali'ler, Ernest Hemingway'ler, James Joyce'lar, büyük yazarlar, sanatçılar hep burada yaşıyorlardı. Ve Ernest Hemingway de Paris onun için önemli bir yerdi. Bugün onun izinde dolaşacağız. Hava da öğleden sonraya kaldık. Güneşli bir hava. Nefis bir hava var. Ezilmemek için sağıma soluma da bakayım. Bugün güzel bir gün bizi bekliyor. Haydi bakalım, takip edin.
Merci monsieur. Ve Napolyon'la birlikteyiz. Dreux istasyonundayız. Şimdi trenimiz gelecek ve gideceğiz. Trenimiz geliyor. Kardinal Lemon durağı metronun. Burası Hemingway'in semti. Monge Caddesi'nde Kardinal Lemon metro durağındayız. Şimdi buraya indik. Biraz sonra Hemingway'in kafesini, evini, yani gittiği kafeyi, evi. Gerçi gittiği bir tane kafe yok. Birçok kafe var. Onları ziyaret edeceğiz.
Perché devo andare a prendere regalo a mio padre.
Poi guardi, io te lo giuro che mi fai da sola.
Prendiamo la metro?
Con le due manine agili che fanno la sera.
Per andare verso dove? Il Decathlon del Ah, allora no, non è senso. Ce l'abbiamo qua vicino.
Grazie a tutti.
Yes, I met her.
Ragazzi, lei ha ragione.
Kardinal durağında, Kardinal Lemon durağında şöyle güzel bir kafede oturduk. Biraz dinlenelim. Ardından şu yağmur dinince sokaklara çıkacağız. Hafif bir yağmur yağıyor. Ani bir yağmur bastırdı. Arkadaşlar şimdi size Hemingway'in 1920'li yıllarından dikkatimi çeken bir şey okuyacağım. Şöyle bir cümlesi var kitabında. Diyor ki 1920'li yıllardan bahsediyor. O zamanlarda Paris'te yok paraya krallar gibi yaşanabiliyordu. Öğünleri arada sırada atlayıp yeni giysiler almaya kalkmazsanız para biriktirip lükse bile dalabilirdiniz. Yani Paris o zaman tabii turistik bir yer değil. Daha rahat, daha ucuz. Şimdi her yer turistik. Dünyanın tabii en pahalı şehirlerinden biri. Keşke o zamanlarda olsaymışız daha iyi olacakmış ama şansımız bizi bugünlere getirdi.
Bu arada bu bulunduğumuz kafe o kadar güzel ki tam burada yani kitap yazılır. Masalar güzel, ortam güzel. Şöyle biraz içeriği göstereyim size. Burası bar bölümü. Caddenin karşısında tam bir patisserie var. Öyle size göstereyim dışarıyı. Tam karşımızda metro istasyonu var. Kardinal Lemon durağı. Haritadan baktığıma göre tam şu karşı sokaktan devam edeceğiz ve Hemingway'in evine çıkacağız. Tam şu elinde baget ekmekleri olan görüyorsunuz. O kadının geldiği yönden karşıya gideceğiz. O da klasik Paris fotoğrafıdır aslında bu. Elinde baget ekmekleri, koltuğunun altında. Paris'e özgü bir şey. Fotoğraf.
Moi, je vais me prendre un cake à l'orange.
Le cake à l'orange?
Oui.
Avec ceci?
Avec ça. Un petit peu de pain. Alors, 4 euros.
Şöyle size gideceğimiz yönü göstereyim. Gideceğimiz yön işte bu sokak. Buradan ileriye doğru gittiğimizde Hemingway'in evine varmış olacağız. Bu arada buraya Pantheon da yakın. Pantheon da yakın buraya. Sorbonne da yakın.
Şöyle sokak isimlerini de göstereyim. Gördüğünüz gibi orada arrondissement, yani arrondissement, bizim Türkçe'de R'leri okuduğumuz için arrondissement yazıyor üst tarafta. Burası 5. bölge. Altta da gördüğünüz gibi sokağın adı yazıyor ve önemli kişilerin isimleri verildiği zaman sokağa her yerde bu şekilde tanıtıyorlar. Şu Haussmann tipi klasik Fransız binalarına bakalım arkadaşlar. Bunların en üst katlarında, şu çatı katlarında eski dönemlerde görevliler, hizmetçiler için yapılmış bölümler. Ama şu anda o çatı katları o kadar değerli ki. Ve burası da otobüs durağı bu arada. Cardinal Lemon Monge otobüs durağı. Bu bölge tam tipik Haussmann tipi Fransız binalarıyla donanmış durumda. Eski bir bölge tabi. Bozulmamış. Zaten çoğu yer böyle. Biz Hemingway'in izinde yürümeye devam edelim. Arkadaşlar işte Collège de France. Collège de France'ın binası. Bizim Celal Şengör hocamız da burada ders veriyor. Zaman zaman. Profesör Celal Şengör'ün de ders verdiği Collège de France. Biz şöyle gideceğiz. Sağdan değil de soldan şu karşıya doğru devam edeceğiz. Yani umarım. Umarım öyledir. Öyle gözüküyor. Haritada öyle gözüküyor.
Bu binalar baş döndürücü. Baş döndüren bunlar, baş döndüren. Ya burada güvercinler insandan kaçmıyorlar. Bak bana doğru geliyor. Dibime kadar geldi. Burada ayağı sakat bu arada bunun. Yazık. Yanıma kadar geldi, dibime kadar geldi. Bizde bu kadar yanaşmıyor bize kuşlar. Neden acaba? Korkuttuğumuz için olabilir mi? Hayvanları ürkütüyoruz herhalde biz. Bütün kuşlar öyle burada. Dikkatimi çekiyor. Bütün güvercinler yani insanın yanına kadar geliyor. Hemingway'in izinde yürümeye devam ediyoruz. Tabii yürüyebilirsek. Bu baş döndürücü binaların kendi gözümüzü alamadan yürüyebilirsek. Sürekli her yerde bir şey var ya. Her yerde bir detay var bak. Örneğin burası. Her taraf. Arkadaşlar, Hemingway'e giderken kime rastladım? Bakın, James Joyce. İrlandalı ünlü İngiliz yazar Ulysses romanını Valerie Larbo'nun evinde burada tamamladı diye burada yazıyor. Valerie Larbo da şurada tabelası, plakası. 71 numara. Şuradan göstereyim. Şöyle karşı tarafa geçip burayı tekrar alayım. İşte burası. James Joyce'un romanını tamamladığı yer. Aa, şimdi inanamayacaksınız. Şimdi gerçekten baş döndürücü bir şey göreceksiniz. Şöyle biraz ekran rengini açayım ki net görün. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Yürüyemeyeceğiz biz bu güzel binalar yüzünden. Bu estetik binalar yüzünden biz yürüyemeyeceğiz. Bu sanat eseri harikulade binalar yüzünden yolumuza devam edemeyeceğiz. Bakar mısınız güzelliğe?
James Joyce ünlü romanını burada tamamlamış. James Joyce'un kitabını tamamladığı yerin tam karşısında da güzel bir kitapçı var. Gördüğünüz gibi güzel bir kitapçı.
Türkiye, İstanbul.
Ah, Turkey. There is a old book in Turkey also, no?
Yeah, sure. Sure, many. We have also bookstores and libraries as well.
Okay.
And I thought it's library, because we somehow we couldn't find all books during here, So,
Okay.
do you mind if I take photos? Some photos, do you mind? Yes.
Ernest Hemingway'in evinin hemen yakınında eski bir kitapçı, yani daha doğrusu eski kitaplardan oluşan bir dükkan. Beyefendi çok nazik. Nermin izin istedi, çekim yapabilir miyiz dedi. Tabii ki dedi. Muazzam. Şunların boyuna bakar mısınız? Yani bacağım kadar neredeyse. Tam karşı bina, aradaki yer James Joyce'un Ulysses kitabını yazdığı yer.
Devam ediyoruz yürümeye. Arkadaşlar burası da içeride takı yapıyor sanırım. Beyefendi içeride takı yaparken gördüm ama kozmetik ürünler de var. Şu bölgede bari çekime devam edeyim. Burası bir güzel bir restoran. Cardinal Lemon ve Rue Vuitton. Le Descartes. Burada da güzel bir kafe var. Eski dönemlerde gibiyim. Bölge oldukça güzel. Artık Hemingway'in evine yaklaştık sanırım. Buralarda bir yerde olması lazım. Sadece yeri değil, yukarıları da çekeyim ki güzelliği görün. Ekrana sığmayan güzellikleri görün. Arkadaşlar, Hemingway'in evinin tam yanına gelmişim bu arada. 360 derece dönerken Hemingway'in evini buldum. İşte 74 numara. İşte Ernest Hemingway.